Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugüne ait koronavirüs tablosu açıklandı. Bugün üç yüz kırk bir bin sekiz yüz elli dört test yapıldı. Vaka sayısı yirmi yedi bin altı yüz doksan iki. Vefat sayısı iki yüz otuz yedi, iyileşen sayısı yirmi üç bin yüz doksan yedi. Bildiğiniz gibi okullarımız yüz yüze eğitime açıldı ve bizler vaka sayılarını çok çok önemsiyoruz. Çünkü okullarımızın yüz yüze eğitime devam etmesinde veya uzaktan eğitime geçmesinde vaka sayıları doğrudan ilişkili arkadaşlar. Dün bildiğiniz gibi vaka sayımız yirmi sekiz bini geçmişti, yirmi dokuz bin bandındaydı. Bugün ise vaka sayımız yirmi sekiz binin altına düşmüş arkadaşlar. Evet, vaka sayılarına baktığımızda şu an için yirmi sekiz bin yirmi yedi bin sınırında geziniyor ve şu an için okullarımız açık. Ama sizler de haberlerde veya yakın çevrenizden bazı okulların bazı sınıflarında karantina uygulamasına geçildiği haberlerini alıyorsunuz arkadaşlar. Ben de süreci yakından takip ediyorum. Şu an için Milli Eğitim Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalara göre okullar kapanmayacak ama sınıf bazlı karantina uygulamaları olacaktı arkadaşlar. Fakat yakın zamanda çokça sayıda sınıfın karantinaya alındığını duydum. Bu iş böyle gidecek mi yani? Bu işin üstesinden gelebileceğiz mi bu şekilde? Ya da uzaktan eğitime geçip tüm öğrencilerimiz uzaktan eğitim mi alacak? Çünkü sınıf bazlı karantina uygulamasına geçildiğinde arkadaşlar o sınıf için eğitim küçük de olsa aksamaya uğruyor ve okuldaki diğer arkadaşlar, diğer öğrenciler yüz yüze eğitime devam ederken karantinaya alınan sınıf istenilen şekilde eğitim göremiyor. Bundan dolayı tüm okullar kapatılıp bütün öğrencilerimiz uzaktan eğitime geçecek mi? Bu da aslında merak edilen sorulardan bir tanesi. Ama şu da bir gerçek ki arkadaşlar, vaka sayısı yirmi yedi bin yirmi sekiz bin civarında, resmi verilere göre şu an bu civarda geziniyor. Tabii önümüzdeki haftalarda nasıl etkilenecek vaka sayısı, bunu da yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, Dalgalı Gündem kanalı olarak eğitime dair haberleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Biz eğitime dair her soruya cevap bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sadece okullarımız kapansın istemiyoruz. Çocuklarımız için güvenli bir ortam oluşsun istiyoruz. Yani keşke inşallah vaka sayıları çok çok düşer ve yüz yüze eğitim hiçbir şekilde sekteye uğramaz. Aynı şekilde devam eder. Fakat vaka sayıları arttığında da uzaktan eğitim olma ihtimali, bizler bu ihtimalde düşünüyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylemek istiyorum. Biz Dalgalı Gündem kanalı ve Dalgalı Gündem kanalının takipçileri, yani sizler olarak vaka sayılarının çok çok azalıp yüz yüze eğitime devam etmek istiyoruz. Ama vaka sayıları arttığında da online eğitim, uzaktan eğitim şansının neler olduğunu düşünmek istiyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı her videomuzda bunu sorup bunu düşünüyoruz. Yeni haberler, yeni bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.